Nereye gidiyorsun? Gerisini hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
İsmim Taner Gök, İstasyon Mahallesi Muhtarı Taner Gök. Uzun zamandır yağmurlar yağmıyordu bildiğiniz üzere. Takdir ilahi bu sene ilkbahar yeni geliyor. Rahmet güzel bir şey. Çiftçilerimiz için ürünleri, fideler, bahçeler bu bereket sayesinde daha güzel olur inşallah. Satışlarımız devam ediyor tabii ki. Şemsiyelerimiz bu sene birazcık fiyatlar malum olduğu gibi birazcık yüksek ama yine de iyi. Şemsiyelerimiz 20 liradan başlayıp 50 milyona kadar var. 50 liraya kadar pardon. İyi ya şemsiyelerimiz. Elhamdülillah. Şükür halim.
Şemsiye aldım. Çok güzel. Bu yağmurlu havalarda sevgili çok değerli muhtarım Taner Bey şemsiye satıyor. Yağmur yağınca ıslanmamak için muhtarımdan şemsiye aldık. Çok çeşitli güzel şemsiyeler var hem çocuklar için. Herkesi bekleriz.
Teşekkür ederim. Sağ ol Ahmet. Güle güle kullan kardeşim. Hayırlı olsun Ahmet. Güle güle kullan kardeşim. Hayırlı olsun kardeşim.
Kurban mı alıyorsun?